Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Ee, bugün sizlerle birlikte biraz server vereceğim size. Tabii şunu bilenler vardır, bunu bilenler vardır. Bunu mesela çoğu kişi bilmez. Ama güzel bir serverdır. Giriş yapılıyor. Login pasaport diyor. Arapça bir server sizin gördüğünüz üzere. on beş F P S alır. Sizin gördüğünüz üzere. Ve bunun T M'si var. Ee, şöyle bir şey yapalım. Neyse. Ee, başlayalım. Başlayalım. Ee, siz zaten her Minecraft açan düzenle play nokta teamextreme nokta com Legendcraft e, düzenle. I P'si budur. E, gire, girebilirsiniz. Hmm, tamamlandı. Şuna internetten kayıt olmanız lazım. Ee, buna da internetten kayıt olmanız lazım. Buna bir sekize gireceksiniz. Buna register. Şunu I P'sini göstereyim bir dakika. M C blocks m c nokta com. Bu da e, Minecraft sunucusu Survival'da. Ben bu e, Build Battle için oynuyorum. Bunu diğer şeyler için oynamıyorum. M C nokta survival nokta com. Bu da P V P server. bir versus bir atabiliyorsunuz. Turnuva yapabiliyorsunuz. P V P e, yapabiliyorsunuz. Katiller yenilenmiş. E, fazla güzel bir server değil. E, yirmi altı kişilik. O yüzden bunun I P'sini vermeyeceğim. Neyse bir saniye hemen şey yapayım. Çünkü video zamanı. İstediğim kadar video çekiyorum fakat e, bu da şeydi, premium hesaplı.
Ee, buna girmeyeceğim. Bu da onun ortak kanalı şeyi. Bu da premiumlu. Bu da onun ortak ortakları. Bunun de böyle. Ee, ondan sonra Cina. Hypixel, evet Hypixel bu. Ee, premium hesabıma girmediğim için girilmiyor. Ee, bu da M C S G, e, daha doğrusu ben M C S G'yi sevmiyorum. Neden e, olarak derseniz e, şu Hypixel şeyini gösteriyorum. Çünkü çok fazla hack kullanan var. Onun yerine son oyuncuya girseniz bence daha mantıklı. Onun I P'sini göstermeyeceğim. Bu da Hypixel'den eşit bir şey. Ee, çoğu YouTuber bunu bilmiyor. Bakın. Gireceğim buraya. Çoğu YouTuber bunu bilmiyor. Hmm, da premiumlu. Çoğu YouTuber bunu bilmiyor çünkü fazla şeyler yok. Cosmic Craft. Böyle bir şey düzenle diyelim. Böyle. Ondan sonra bu ne? Kapat. Qualcraft var. Buna giriliyor mu? Bak. bir sekiz sekiz yedi, bir sekiz sekizde gir. Çok pis bir server. Gerçek adamla girmedim. J ile girdim. Ana C ile girdim. Şey Herobrine C ile girdim.
Bunları ben bura koyayım da. Bu bu. Çay ver. İstersen geç çay iç.
Neyse çıkalım. Çok oyunculu değilim. MineC'yi göstermedim. Sonra Play MineC. Bunu göstermek istemiyorum. Allah gördünüz. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki like atarsanız videolar çok hızlı geliyor. Ee, hoşçakalın.